Var. Onu da sen al.
Şurada bir bot vurdum da bakalım ne var ne yok botta.
Ben gidiyorum şeye. Ben gidiyorum yolumdayım. Herkes bunu durduruyor kafasına göre. Ben kaykayla gidiyorum. Bakacağız. Benim amcam bilir ki başkanım. Ben şöyle çıkıyorum. Bu teler şey, havada gidiyor ya oraya doğru. Onunla gidiyorum şu an. Ben tel örgüyle gidiyorum abi. Tel örgü ne ama neydi bunun ismi ya?
Kanka benzin yok.
Gelin şöyle gelin ya. Bunda gelirsiniz. Aa adam var. Ama ben gittim. Bırak bırak. Ben gittim gittim. Görükmüyor şu an. Aa drop. Drop atmışlar. Abi ben gidiyorum. Oha lan.
Oyna ya, direkt karlı yere çıkıyorum ben yavaştan.
Abi bakın bana hep geliyor. Aa bak drop alttan geliyor. Siz soldan geliyorsunuz. Bu ne lan? Çıkar çıkar. Ben kaykayla şimdi aşağı bir atlayacağım buradan. Bir dakika. Oğlum. Lan orada adam mı var?
Sıkıntı yok ya.
Bana mı? Yok. Ya yokmuş. Çok kasıyor ya. Hem de acayip bir şekilde şu an. Telefon çöktü.
Şu kartı alalım da.
Ben gidiyorum şu an.
elli kişi var daha.
Oha. Ben geldim abi. Kartı alıyorum şimdi. Aldım. Aldım. Abi dört kişi var sadece. Bir takım var. Bir takım. Aa gördü. Hayır hayır hayır. Burada var. Oğlum tam
Amına koyayım, biri sağda biri solda ya.
üstümüze geliyorlarmış tam.
Bir ağaçta. Ağaçta baygın. Oraya mı gidelim?
Hayır hayır. Buraya atlayalım abi gelin. Zorlamaya gerek. Onun diğerler.
Ya birini birini baydım da öbürü kaldı ya. Arada kaldı.
Oraya gittin mi? Atlayın buraya. Burada araba var. Adam var. Adam var.
Öbürü arkadaki kaldı.
Burada adam var. Atladığım yerde adam mı var? Bana mı öyle geliyor? Adam mı o?
Çatıya düştü.
Valla çatıya düşüyorum şu an Mustafa abi.
Araba var çünkü. Ceylan var burada.
Aşağı katında, aşağı katında. Burada önümde.
Senden mi bekle? Açık verirse bayacağım.
Rush'tı. Evin içinde. Oo! Burada lan. Rush'tı. Valla bitirdi, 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 bitirdi. Yapma işte ya.
Ne koyayım nardası ya.
Abi o kadar milleti kışkırttın kışkırttın üstüme nasıl koşuyordu biliyor musun?
Şuna bir yumruk atam ya. Ulan bir de Türksün var ya. Değil mi? Ne yapalım?
Türk Türk'ü
Yazık kafana.
şey reis.
Awesome.
Türk Türk'ü öper mi ya? Ayıp.
Thanks. Awesome. Thanks.
Tamam işte yayındayız diye söyleyemiyorum abi. Bak millet kışkırttı. Ulan diyeceğim G T R Vintox'u vuran on bin U C. Bahsi attırıyorum. Oynayın siz, ben sizi izliyorum. Biraz mikrofonu kapatayım.
Efendim? Yok. Şey demiyor mu? Jezit mı ne? Bizden de aga yok. Bir bende şu arabadan yok var ya, kafayı yiyeceğim ya.
E, o bildiğiniz B B R X Jazi mi? Kawasaki yapalım.
Şeyde Ceylan var diye yanlış görmüşüm. İçeride Ceylan var. Nereye süreyim, var mı istek yer? Bir Rozhok Tepe yapayım olmadı. Abi fişek var. Daha otuz kişi var ya. Daha iki leşim var anasını avradını. Oy! Bu nasıl bir giriş? Adamlar var önümüzde.
Enemies ahead.
Okey. E, şu kal şeyi alacağım, cover'ı. Evde galiba ya. Aynen. Çok vurdum. Çok vurdum çok vallahi.
Awesome. Thanks.
Yalnız bu salaklar birine sıkıyordu ya yanlış duymadıysa.
Şeye gidiyorduk en son valla. İkisine de ya çok vurdum da şeye gitmedi. Oy M yedi.
Awesome.
M dört yok baktım ben de. Dipçiyi alayım da ne olur ne olmaz. Ha sağda adam. Aha.
Awesome. Awesome. Watch out! Awesome. Awesome.
Aşağıda vardı da görmedim ya onu. Kanki M G var burada.
Let's go!
Bir M dört de alayım dedim de tüm eklenti yere gitti hepsi zaten. Aldım.
Watch out!
Dik- dikkat et. Ölme. Niye ben çok vuruyorum ya? Bunlar niye düşüyorlar ya?
Awesome. Thanks. Awesome. Thank you. Awesome.
Al o arabayı al. İleride de buggy var. Benzin yok bunda yine bak. Fullleyeyim de geliyorum. Ay seksen iki lira para var bende. Şeyde para varsa fişek alak ya marketten. Geldim ben.
Awesome.
Bende de üç var ya.
Thanks.
Leş toplanmıyor. Benim full assist ya benimkiler. Oy oyunun kastı bende. Evler değil de burası belki olabilir de. Hiç girme o zaman ya, çıkak direkt buradan. Vurayım bir tane. Buggy. Oy. Ay ona da vurdum.
Awesome. Thanks.
İyi ya, iki leş de buradan çektim. Şu iğne basayım da. Ses yaptık, buraya gelen olur.
Watch out!
Oy oyun aa. Yok ya Groza. Kasıyor, acayip kasıyor. Işığı açma, gözüm ağrıyor. Bas bas bas.
Help!
Kanki canı yok, canı yok. Şurada.
Watch out!
Helal Duru. Duru bir tanesi şurada.
Watch out!
İnfomda. Tam infomda. Bomba atıyor. Aa, arkadaşına gidiyor. Helalsin Duru.
Awesome.
Kanki çok vurdum adama ya. Yemin ediyorum.
Awesome.
Arabadan arabadan atladım, canım yarıya gitti ya. Evdekiler ışığı açıyor, içeri giriyor direkt. Başka zaman şu odaya gelsem girmezler odaya.
Thank you.
Duru burada yargı dağıttı ya. Şu alanda geldi aratarı bu da. Bak öyle keyfi sıkıyordur ya.
Let's go!
Aynen.
Evi sanmam ya evde olacağını. Olsaydı görürdüm ya. Bug'dan görünüyor bende. Mağara mı? Aa, loot alınmamış burada ya. Dur bakayım, bir tane araba varsa onunla da ben gezeyim. Ben sanmıyorum kanki buralarda olacağını. Yine rastgele bir bomba salladım.
Fall back to safe zone. Help!
Ay şeyin orada galiba ya. dört numaranın orada. Yo, bombayı ben attım.
Help!
dokuz dokuz asist ne? Ben de çok çok vurdum çok.